Ayva, kavun, vişne. Vedat sever meyve. Kuvvetli olursun sen de. Vitamin var meyvede. Vedat mavi vazoyu ver. Bahçıvandan çiçek al. Yuvarlak masaya koy. İçine devamlı çiçek koy. Severim vanilyalı dondurmayı, sarı sulu ayvayı, vişneyi ve kavunu. Meyveler vitamin deposu. Yerim bir avuç dolusu. Ceviz, havuç kavurma, ver avucuma kavurayım. Zevkle mideye yuvarlayayım. Takvim. Haydi takvim yapalım. Sırayla ayları yazalım. Ocak yılın ilk ayıdır. Şubat en sert aydır. Mart havası aldatır. Nisan seni ısıtır. Mayıs'ta meler kuzular, Haziran'da yaz başlar. Temmuz en sıcak aydır. Ağustos da aynıdır. Eylül tatil bitiyor. Ekim'de okul açılıyor.
Kasım hüzün getirir, Aralık yılı bitirir. Bir yıl tam 12 ay, İnanmazsan tekrar say. Arı, vız vız arı, vız vız arı. Vızıldar çalışkan arı, çalışmaya hevesli, yapar arı görevini. Anteni var, kanadı var, petek petek balı var. Minicik bir canı var. 4 tane kanadı var. Her çiçekten bal alır, bize vitamin olur. Kovanını elleme, onu sinirlendirme. Batırır sivri iğnesini, sokar sonra seni. Deve kuşu. Temel ile Dursun ava çıkarlar. Gezerlerken bir deve kuşu görürler. Temel korkar, hemen eline taş alır. Bu sırada onları gören deve kuşu başını kuma gömer. Temel aval aval çevresine bakar. Dursun'a seslenir. Ula Dursun, temin burada bir deve kuşu vardı. Nereye gitmiştir?
Tavşan havucu çok sever. Kıvırcık marul da yer. Sivri dişleriyle kemirmeyi de sever. Kıvrık kıvrık bir kuyruk, sevimli ve yuvarlak. Tüyler de bembeyaz, koşamaz ki yavaş. Yokuşu hızlı çıkar, inerken yavaşlar. Haydi bilin bakalım. Evet, ben bir tavşanım. Maviş. Vildan'a Van'dan yavru bir kedi geldi. Vildan Van kedisini çok sevdi. Bir gözü mavi, bir gözü yeşildi. Yavruya Maviş adını verdi. Van kedisi evcil bir hayvandı. Vildan yavruyu veterinere götürdü. Aşıları yaptırdı. Maviş'e evde yuvarlak bir sepete yuva yaptı. Maviş evde devamlı miyavlıyordu. Yünü kıvırıyor, topu yuvarlıyordu. Topu kovalarken vazoyu devirdi. Maviş divanda veya yuvasında uyuyordu. Vildan Maviş'i çok seviyordu.
Haydi şimdi birlikte bir kez daha okuyalım.
Ayva, kavun, vişne. Vedat sever meyve. Kuvvetli olursun sen de. Vitamin var meyvede.
Vedat, mavi vazoyu ver. Bahçıvandan çiçek al. Yuvarlak masaya koy. İçine devamlı çiçek koy. Severim vanilyalı dondurmayı, sarı sulu ayvayı, vişneyi ve kavunu. Meyveler vitamin deposu. Yerim bir avuç dolusu. Ceviz, havuç kavurma, ver avucuma kavurayım. Zevkle mideye yuvarlayayım. Takvim. Haydi takvim yapalım. Sırayla ayları yazalım. Ocak yılın ilk ayıdır. Şubat en sert aydır. Mart havası aldatır. Nisan seni ısıtır. Mayıs'ta meler kuzular, Haziran'da yaz başlar. Temmuz en sıcak aydır. Ağustos da aynıdır. Eylül tatil bitiyor. Ekim'de okul açılıyor. Kasım hüzün getirir. Aralık yılı bitirir. Bir yıl tam 12 ay. İnanmazsan tekrar say.
Arı, vız vız arı, vız vız arı. Vızıldar çalışkan arı. Çalışmaya hevesli, yapar arı görevini. Anteni var, kanadı var, petek petek balı var. Minicik bir canı var. 4 tane kanadı var. Her çiçekten bal alır, bize vitamin olur. Kovanını elleme, onu sinirlendirme. Batırır sivri iğnesini, sokar sonra seni. Deve kuşu. Temel ile Dursun ava çıkarlar. Gezerlerken bir deve kuşu görürler. Temel korkar, hemen eline taş alır. Bu sırada onları gören deve kuşu başını kuma gömer. Temel aval aval çevresine bakar. Dursun'a seslenir. Ula Dursun, temin burada bir deve kuşu vardı. Nereye gitmiştir? Tavşan havucu çok sever. Kıvırcık marul da yer. Sivri dişleriyle kemirmeyi de sever. Kıvrık kıvrık bir kuyruk, sevimli ve yuvarlak. Tüyler de bembeyaz, koşamaz ki yavaş. Yokuşu hızlı çıkar, inerken yavaşlar. Haydi bilin bakalım. Evet, ben bir tavşanım.
Maviş. Vildan'a Van'dan yavru bir kedi geldi. Vildan Van kedisini çok sevdi. Bir gözü mavi, bir gözü yeşildi. Yavruya Maviş adını verdi. Van kedisi evcil bir hayvandı. Vildan yavruyu veterinere götürdü. Aşıları yaptırdı. Maviş'e evde yuvarlak bir sepete yuva yaptı. Maviş evde devamlı miyavlıyordu. Yünü kıvırıyor, topu yuvarlıyordu. Topu kovalarken vazoyu devirdi. Maviş divanda veya yuvasında uyuyordu. Vildan Maviş'i çok seviyordu.